Gözyaşları Yenikapı'da Mertens ailesi çıkarken sel oluyor. Ailece bu duygusal anları yaşıyorlar. İnanılmaz bir görüntü. İnanılmaz. Aile her şeydir. Bu tablo her şeyi en yakından anlatıyor.
My pride, my
İşte
İşte Dries Mertens ailesiyle böyle geldi.
ego, my needs, and my selfish ways.
Üç mükemmel yıl geçirdi Galatasaray'da.
Caused a good strong woman like you to walk out my life.
Galatasaray'ın efsanesi oldu. Ciro Galatasaray taraftarının göz bebeği oldu.
Now I never, never get to clean up the mess
Eşiyle birlikte işte gözyaşlarına hakim olamıyor Mertens ailesi.
oh, and it haunts me every time I close my eyes.
Seyrantepe'nin çimlerinin her santimetre karesinde klası unutulmayacak.
It all just sounds like
Karakteri unutulmayacak. Hele ki bu gözyaşları hiç unutulmayacak. Hiç.
too young, too dumb to realize that I should have bought you flowers,
Mertens ağlıyor. Yenikapı'da Galatasaray taraftarı da ağlıyor. Mertens ailesi
held your hand, should have gave you all my hours when I had the chance.
veda gecesinde hayatları boyunca unutamayacakları yüz binlerin önünde efsanevi bir veda ediyor.
Take you to every party, 'cause all you wanted to do was dance.
Efsanevi.
Now my baby's dancing, but she's dancing with another man. Although it hurts, I'll be the first to say that I was
İşte Dries Mertens ve eşi, yanlarında Ciro Mertens. Bu sezon yine çok maça çıktı.
wrong. Oh, I know I'm probably much too late to try and apologize for my mistakes, but I just want you to know.
elli mücadelede görev yaptı Galatasaray'ın on numarası. Galatasaray'da çok önemli on numaralar oynadı ama onlardan biri de Mertens efsaneye dönüştü.
I hope he buys you flowers.
I hope he holds your hand. Give you all his hours when he has the chance. Take you to every party, 'cause I remember how much you loved to dance.
Galatasaray'ımızın çocuğu on
Done.
Bu aşk nasıl anlatılabilir ki?
numara Ciro! Ciro!
Bir Aslan Kral sahnesi.
Ciro!
I will
Ciro!
do all the things I
Bir Aslan Kral sahnesi dedin. Aslan Kral filminde Simba'nın yeni kralı olduğu söylenirken çalan şarkıyla sahneye de çıktılar.
Evet.
Ve üçlü gelecek.
Yenikapı'da yüz binlerin önünde Mertens'in dev ve son üçlüsü. Ciro için de inanılmaz bir an. Daha profesyonel kariyerine başlamadan, eğer başlayacaksa tabii onun için söylüyorum. Seyrantepe'de gol atan ilk minik futbolcuydu. Hatırlayacaksın babasıyla birlikte. Şu anda onlar için de Galatasaray taraftarı için de inanılmaz bir anı oldu. Bu anılar biriktikçe elbet bir gün yollar kesişir.
Aileni çok sevdik ve asla unutmayacağız.
Bir Napoli efsanesiydi.
Her daim Galatasaray senin yuvan.
Artık bir Galatasaray efsanesi Dries Mertens.
Ama Galatasaray'da şampiyon oldu.
Taraftarı senin kalbinde olsun.
Üç kere üst üste Mertens ailesi ekranda.
Mertens ailesi, bizler sizleri çok seviyoruz.
Şimdi içimizden biri geliyor. Florya'da doğdu, orada büyüdü. Tarihe geçecek bir performansla ve skor katkısıyla Galatasaray'da kupalar kazanmak onun en büyük hayallerindendi. Ve işte geldi o gün.